La Baba Prolar herkese merhaba, ne yapıyorsunuz la, ben iyiyim. La Baba Prolar, bugün sizlere Boralo'daki Marcus efsanesinin modunu tanıtacağım. Modun sahibi İbolo Befe'dir. La bu arada videoya geçmeden önce videoyu hype'lamayı unutmayın ne olur ve bu arada üyelikler açıldı, isteyenler istediği seviyeyi alabilir. Bu arada katılanları videoda göstereceğim, bir de videoya like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız sizi yerim vallah. Başlayalım la. Evet Baba Prolar, şimdi ilk zombilere bakalım, onların üstünde güçleri deneyeceğiz. Şimdi ise skinleri gözden geçirelim bakalım nasılmış, sonra puan vereceğiz bu skinlere bakalım nasılmış. Baba Prolar, bu skinlere puanım on üzerinden dokuz buçuk olsun, baya iyi olmuşlar. Şimdi ise güçlere bakıp deneyelim. Baba Prolar, bu glitchli köp Marcus'un bununla birisine vurduğunuzda böyle oluyor, izleyin.
What's going on? What's
Bakın nasıl.
What? What?
Aha aha, çok iyi la.
On here?
Bu arada üzerimde olunca böyle oluyor ve güçler geliyor, baya iyi. Bu arada videoya like atmadıysanız atar mısınız? Attıysanız çok teşekkür ederim. Baya iyi la. Neyse Baba Prolar, şimdi ise Marcus'un kolunu deneyelim bakalım nasıl güçler var.
Give me a break, give me a break.
Şimdi deneyelim bakalım la. Bu arada link açıklamada alabilirsiniz. Ben konuşmayacağım, siz izleyin la.
I don't understand what's going on here.
Baba Prolar, bu da Marcus yamultma. Bu da düzeltiyor. Neyse Baba Prolar, bunlara puanım on üzerinden on olsun. Evet Baba Prolar, bu kadardı, bir dahaki videoda görüşürüz daha.
Bass go.